Yes! Reynmen trollemece! Reynmen trollemece! Küfür de eder. Sarı saçlarına kurban oldu.
Ya abi ben böyle
Hep sen mi trolleyeceksin?
Yakışıklı, güzelmiş, güzel çocuk.
hiç göreceğimi, hiç yapacağım tahmin.
Tahmin etmiyordun değil mi?
Bu arada seni takipten çıktım diye bana engel atmışsın.
Ha? Aynen. Aynen. Aynen engelledim.
Sen puştun önüne gidiyorsun.
Engelledim, düşmanım ama düşmanım.
Sen
Düşmanım bilerek geldim trollemeye.
gel düşman lan.
Düşmanım. Reynmen benim düşmanım.
Ya bu nasıl troll ya?
Reynmen beni sevenler benden çıksın takipten. Tükürüyorum hepsine.
Abi hangi televizyon abi? Abi hangi televizyon?
Bunu koyayım, senin çocuğun üstüne tükürdü amcık.
Abi hangi televizyon?
Seviyorum. Reynmen'i seviyorum. Şaka yap.
Kanka buraları sansürleyip at bari.
Abi hangi televizyon?
Tabii tabii. Tabii kanka.
Senin amına koyayım Aras.
Ben senin amına koyayım Reynmen kere.
Ben senin amına koyayım.
Ben senin götlerinden sikeyim.
Kanal 7 mi abi?
Ama ben onu yayınlayacağım.
Piç.
Her yere yayınlayacağım. Yara yedim.
Yarram.
Abi Kanal 7 mi abi?
Aa bok.
Yara yedim Reynmen.
Siktir git amcık. Ha.
Kanka bir şey söyleyeceğim de abi Tarkan'a falan benziyorsun ha.
Allah aşkına.
Yakışıklı adamsın kanka.
Eyvallah kanka, sağ olasın.
Vallahi. Ki...
Eyvallah.
Kanal 7 mi abi?
Aaa Reynmen. Parçala beni Reynmen. Oh kızlar bunu yapmak istiyor kızlar biliyorum.
Lan ne güzel öptü amına koyayım.
Aynen. Oh kızlar biliyorum.
Kulağımın içinden öptü.
Böyle etmek istiyorsun ama ben öperim onu. O Reynmen benim aşkım.
Kanka bir dakikayı geçti, nasıl atacağım bunu?
Koy göte Rahman gitsin, ben montaj yaparım. O kısaltırır, küfürleri keseriz.
Tamam kanka.
Küfürleri keseriz, yalaşmaya devam ederiz. Yalaşmaya.
Yapma, yapma amına koyayım, yapma.
Yes! Reynmen trollemece! Reynmen trollemece! Küfür de eder. Sarı